Merhabalar, Tav Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz avukat ve aynı zamanda gazeteci Cüneyd Altıparmak. otuz bir Mart yerel seçimlerinde Van'da DEM Partili Abdullah Zeydan'ın seçilme yeterliliği olmadığına hükmeden İl Seçim Kurulu, mazbatanın ikinci sırada yer alan ak Parti adayı Abdulahat Arvas'a verilmesine karar verdi. Bu kapsamda Sayın Altıparmak'a birkaç soru yöneltmek istiyorum. Ee, ilk olarak e, Sayın Altıparmak, Van'da tam olarak ne oldu?
Tabii Van'da ne oldu sorusu aslında bizim genel bilgimizden, genel hukuki nitelememizden, değerlendirmemizden farklı değil. Önce kısaca onu anlatmakta fayda var. Sonra bu durumun Van, e, Van'la ilgili boyutuna da kolaylıkla geçmiş oluruz. Esas mesele şudur. Bir kişinin e, adaylık başvurusu yaptığı zaman seçim kuruluna gider, belgelerini verir. Belgeleri verdiği zaman hakkında bir sabıka varsa veya adli sicil kaydı varsa seçim kurulu der ki bu konuyla ilgili bana ilgili mahkemeden hakkında, senin hakkında bu karara bağlı olan bir e, mahkumiyet kararına bağlı olan bir hak kısıtlaması olup olmadığına dair karar getir. Yani memnu hakkın var mı yok mu? Hakların memnu edilmiş mi? Memnu yasaklamak demek. Hakların yasaklanmış mı? Biliyorsunuz bir kişi ceza aldığı zaman hapis cezası, hapis cezasıyla bağlantılı olarak hapis cezasına ek olarak bir takım e, cezalar da verilebiliyor. Bunlardan birisi de seçilme hakkını kaybetmesi. E, bu belgeyi alıyorsunuz, siz gidiyorsunuz ilgili mahkemeye, diyorsunuz ki bana bu konuyla ilgili bir kısıtlılığımın olmadığını, bir hak kısıtlamamın olmadığına dair karar ver. Mahkemede bununla ilgili bir karar veriyor. Sizinle ilgili daha önce mahkumiyet vererek veren mahkeme kararı ek bir karar üretiyor. Ek bir karar önemli, biraz sonra ona değineceğim. Ek kararda diyor ki bu kişiyle ilgili bir e, daha önceden aldığı ceza ile ilgili bir hak mahrumiyeti söz konusu değildir. Bunu alıyorsunuz, Y S K'ya götürüyorsunuz, seçim kuruluna. Seçim kurulu diğer belgelerinize bakıyor, tamam diyor, biz sizin diyor adaylığınızı kabul ettik. Şimdi burada ne oldu sorusu, düğüm, ne oldu sorusunun düğümlendiği nokta burası. Ee, başta e, memnu haklarının orta, memnu haklarının olmadığı, haklarının kısıtlanmadığına ilişkin kararı alıyor aday. Van'da başvuru yapıyor. Seçim kurulu da bakıyor ki şeklen her şey uygun ve kendisinin adaylığını tescil ediyor. Buradaki tescil aday olabilme kabiliyetiyle ilgili bir durum. Ee, daha sonradan süreç değişiyor. Daha sonradan Adalet Bakanlığı e, bu kararın doğru olmadığını, yani adaya e, memnu hakları olmadığına dair verilen kararın doğru olmadığı yönünde itiraz ediyor. İtirazı kabul ediyor mahkeme. İtirazı kabul edince ne oluyor? Kişi otomatikmen hakları kısıtlanmış kişi durumuna düşüyor. Bu sefer seçim kurulu ne yapıyor? Ben diyor sizin önceki verilerinize göre, bilgilerinize göre yeterli buldum sizi adaylık konusunda ama şu anda bana ulaşan bilgilere göre yetersiz e, olduğunuzu anlıyorum ve sizin adaylığınızı iptal ediyorum, adaylığınızı kabul etmiyorum diyor. Dolayısıyla adaylık düşüyor. Adaylık düşünce ne oluyor? Bu sefer E, birinci oyu alan e, adaya değil, ikinci oyu alan adaya, yani AK Parti adayına mazbata verilmesi gündeme geliyor. Yani kabaca Van'da gelişen durum bu. Ama bu durumun e, üç tane bize e, düşünmemiz gereken konu verdiğini düşünüyorum ben. Onlardan birincisi, bu birinci karar nasıl verildi? Yani üç yıllık bir süre var memnu haklarının iade edilmesi için. Sizin hakkınızda bir karar verildi. Bu karardan sonra belirli bir süre e, bir biçimde geçmesi gerekiyor ki size e, cezanın bir sonucu olan verilen e, hak kısıtlılığı ortadan kaldırılsın. Mahkeme bunu nasıl gözden kaçırdı? Bu birinci problem. İkinci durum, seçim kurulunun bu konuyla ilgili hiçbir sorumluluğu yok. Yani bütün konu seçim kurulu üzerinden tartışılıyor. Ama seçim kurulunun bu konuyla ilgili e, hukuki anlamda, mevzuat anlamında hiçbir görevi yok. Seçim kurulu şeklen inceleme yapıyor. Birinci de yaptığı şekil denetiminde evraklar uygun. İkinci yaptığında da evrakların uygun olmadığı bildiriliyor. Üçüncü noktada şu, e, şeye yapılan itiraz, mahkemeye yapılan, ceza mahkemesine yapılan itiraz, seçim sürecinden, seçim sürecinde ama oylama gününden önce yapılmış bir itiraz ve şöyle bir durum var. E, bu hukuk yargılamasında bir takım hakların müktesep hak oluşturması gündeme gelebilir. Ama ceza yargılamasında özellikle ek karar, değişik işle üretilen kararlarda, biraz önce ek karar atıf yaparım dediğim nokta burası. Bu kararın karine karar olduğunu kabul ederiz. Aksine bir durum, usule aykırılık varsa bu karar derhal ortadan kaldırılabilir. Van'daki durum hukuki olarak tam olarak böyle cereyan ediyor. Bu sadece Van'a özgü bir durum değil. Aynı tartışmayı Kozan meselesi, Kozan'daki M H P Saadet Partisi meselesi üzerinden de tartışmak mümkündür. Bu hukuki bir durumdur.
Peki hocam, mazbatanın neden verilmediğiyle ilgili de aslında açıklama yaptınız. O yüzden peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Bizi ne bekliyor hocam?
Şimdi mazbata konusunda ben kısaca belirteyim. Mazbata yani bu seçim sonucunun kayıt altına alınması demek. Bir belge, kişiye veriliyor bu belge. Ha, henüz bu belgenin AK Parti adayına verilip verilmediği konusunda bir netlik yok. Biliyorsunuz çünkü e, bu durumda adaya, ikinci adaya verilme ihtimaline e, binaen, daha doğrusu DEM Partili adayın adaylığının yete, aday yeterliliğinin olmadığına ilişkin karara itiraz edildi. Bu bir seçim itirazıdır. Bu seçim itirazı sonuçlanmadan seçim süreci sonuçlanmayacağı için ortada bir mazbata devrinin bu aşamada olması mümkün değildir. Bu konuyla ilgili e, biliyorsunuz bu kararı veren kurulun üst kurulu hangi kurulsa ona bir e, itiraz süreci e, işletilecek. Hatta belki konu ileride Y S K'nın da gündemine gelecek. Peki sonra ne olacak? Bundan sonrası ne olacak?
Bundan sonrası hukuki olarak çözümü mümkün olmayan bir durum. Yani burada biz kalkıp Y S K'nın bir şekilde e, tırnak içerisinde söylemek gerekirse zorlayarak bir yorum yapması halinde de büyük bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Çünkü yarın öbür gün e, bu sefer ceza mahkemesinden alınan bir kararın, hatalı bir kararın birçok kişi tarafından seçim kurulunda gündeme getirilmesi ve aday olmaması gereken kişilerin aday olabilmesi gibi bir durumla karşı karşıya çıkabiliriz. Karşı karşıya kalabiliriz. Bunun e, buna dikkat edilmesi gerekiyor. Sorunun çözümü hukuki mecrada değil. E, yani şu andaki meri mevzuat anlamında, uygulanan mevzuat anlamında çözümü e, şu anda uygulandığı gibidir. Yani uygula, yapılan uygulamada hukuken hiçbir engel yok. Ama bir çözüm aranıyorsa bunun iki cihette çözümünün olduğunu düşünüyorum. Birincisi siyasi çözümdür. Yani siyaseten e, belediye veya e, belediye başkanı seçilen isim, e, AK Parti'den seçilen isim bu konuyla ilgili bir açıklama yaparak konuyu farklı bir mecraya taşıyabilir. Mazbatayı alıp, mazbatayı aldıktan sonra görevden ayrılabilir. Görevden ayrıldığı zaman zaten meclis çoğunluğu DEM Parti'de olacağı için DEM Parti bir aday seçebilir. Bu bir siyasi çözümdür. Bunun varyasyonlarını da üretmek mümkündür siyasi anlamda. Ben e, siyasi olarak çözüm noktasında sadece bildiğim bu. Bunun dışında da çözümler önerilebilir ama ben uzmanlık alanıyla ilgili bir çözümü e, söylemek istiyorum. Bu da hukukla ilgili bir mevzuat değişikliğine ihtiyacımız var. Sorunun kilitlendiği nokta şurası. Bu kişi belediye meclis üyesi olsaydı ve aday yeterliliğini aynı bu şekilde kaybetseydi, E, seçim kurulu ne yapacaktı? DEM Parti'nin bir alt sıradaki kişisini üste kaydırmak suretiyle ve nihayet listenin sonunda sonundaydı, sonuna gelince de e, alttaki yedeği üste kaydırmak suretiyle listeyi tamamlayacaktı. Başkanlıkta böyle bir tamamlama işlemi olmuyor. Direkt ikinci adaya geçiyor. Bence özellikle büyükşehir belediyeleri için bir tamamlama mekanizması getirilebilir. Tamamlama mekanizması da şöyle olabilir. Kontenjan birdeki veya il belediye meclis listesindeki birinci aday belediye başkanlığının adaylığını, aday kabiliyetini yitirmesi halinde belediye başkanı olarak yukarıya doğru kaydırılabilir. Bu da bu, bu şekilde gündeme getirilebilir. İkinci bir hukuki çözüm de şöyle bir durumdur. Şu anda e, bu e, bu mevzuat çerçevesinde baktığımız zaman, yani belediye başkanlığı e, seçimi anlamında veya e, aday yeterliliği anlamında baktığımızda e, seçim kuruluna da bu konuyla ilgili ileride yetki vermenin gerekli olduğunu düşünüyorum ki seçim kurulu da buna evet diyorsa ve adaya tamam biz seni kabul ettik diyorsa, dediği andan itibaren geriye dönük e, adayın olabileceği, aday olabilme şartlarına ilişkin bütün aşamalarda da denetim yetkisi verilirse dönüp seçim kuruluna şunu diyebiliriz.
Siz bunu evet dediniz ve evet dediğiniz halde şimdi adamdan geri alıyorsunuz. Dolayısıyla seçim kurulunu da e, bu konuda bir yetkiyle teçhiz ederek ileride soru sorulduğunda seçim hukukuna özgü, ceza hukukunu da bypass eden bir müktesep hak rejimi ihdas edebiliriz. Bu iki soru, iki çözüm önerisinin ben gündeme getirilebileceğini düşünüyorum. Bunların dışında da tabii pek tabii değerli hukukçuların getirdiği bazı çözüm önerileri var. Ama biraz da şartları gözetmek lazım. E, Türkiye'nin Türkiye'deki yapıyı gözeterek e, öneride bulunmak lazım. Bu iki e, makul öneri olduğunu düşündüğüm husus üzerinden tartışma yürütülebilir kanaatindeyim.
Ee, hocam çok teşekkür ederim. Konu TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz avukat Cüneyd Altıparmak'tı.
Ben teşekkür ederim.
Değerlendirmeleri için kendisine çok teşekkür ederiz.
İyi